Narenciye bahçelerin arasında bir evim olsun isteyenler için Hakan çok güzel bir arsa bulmuş. Arsamız nerede Hakan'cığım?
Aynen öyle. Arsamız Çanakkale Karayolu'ndan 150 metre içeride, tam Cennet Mahallesi'nin tam girişindeyiz.
450 metrekare arsamız var.
Aynen öyle.
Burada hemen hemen 50 metrekare taban oturumlu.
Taban oturumlu.
Kaç kat?
İki katta. Şu anda bir müstakilimiz rahat rahat oturuyor.
İmar planımız nerede 5000'lik?
İmar planımızın son 5000'liğin son planı bizim arsamız. Ondan sonrası
Yani piyango biletini çekip buraya 5 kat 7 kat izni bile çıkabilir.
Aynen öyle. Önünde çünkü 20 metre yolu var. Resmi kadastrolu 20 metre yolu olduğu için. 5 kata da aynen öyle.
Yani o zaman burası ana yol.
5 kata da çıkabilir.
Şu anda olduğumuz bahçede mandalinası var, zeytini var, üzümü var, narı var. Önünden yolu geçiyor, elektriği suyu var.
Aynen öyle.
Muazzam bir tabiatın içindeyiz. İsteyen buraya kendi evini hemen yapabilir.
Aynen öyle.
Sonrasında imar planı değişiklik olduğu zaman yıkıp yeniden yüksek katlı müteahhite verip 8-10 daire alabilir.
Aynen öyle. Bunları da gerçekleştirebilir ve ayrıca da Edremit'in il olma durumu var. Bu da bu arsa için çok büyük bir artı. Çünkü şehir tam geliştiği noktadayız.
Bu önümüz Çanakkale asfaltına kaç kilometre?
Tam 150 metre.
150 metre, hemen ana asfalt 150 metre.
150 metre mesafede.
Ayvalık yakın, Gömeç yakın, Burhaniye yakın, Edremit'in merkezindeyiz.
Aynen öyle. Körfez'in tam ortasındayız.
Türkiye Cumhuriyeti'nin 95 numaralı ili Edremit olacak. Çok yakında buralar altın niteliğinde olacak. Evini almak isteyenler için fiyatı söylemiyoruz.
Söylemiyoruz.
Yorumlarda.
Neredeyse daire parasına geliyor, haberiniz olsun ama.
Bir daire parası.
Aynen öyle.
Evet, İstanbul'da, Ankara'da.
Bölgedeki bir daire parasına geliyor, bilginiz olsun.
Bölgedeki bir daire. Cennet ayağındaki bir daire fiyatına
Aynen öyle. Cennet ayağındaki herhangi bir daire fiyatına neredeyse geliyor, bilginiz olsun.
alıcısı da şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun Hakan'cığım.
Görüşmek üzere.